Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
İki aydır çocuklarıma ulaşamıyorum. Ev sahibi evden çık diyor.
Elektriği var, suyu var, işte doğalgaz.
Elektrik kesildi. Ne kadar kredi çektim. O da çarçur etti. Anneleri umurlarında hasta mı, aç mı?
Nasılsınız?
Küçük kardeşimin sorumsuzluklarıyla uğraşıyoruz.
Abi saçma sapan konuşup durma.
Tam iki aydır. Niçin görmüyorsunuz?
Mesaj attım, dedim ki böyleyken böyle.
Annem sende. İki cümle.
Abi şunu söyleyeceksin. Ben karımdan korktuğum için annemi evime götüremedim.
Annemin maaşından kredi çekip kendine sıfır kilometre araba almış.
Annem hastaydı. Hastaneye götür getir yapıyordum.
Hiç mi sevmiyorsunuz bu kadını?
Rahmetli bir küçük bir arsa almıştı.
O da gitti demeyin ne olur.
Duruyor, çocukların da haberi yok.
Babam bu arsadan bize niye bahsetmedi?
Bir Şansım Olsa yeni bölümleriyle Cumartesi Pazar Show T V'de.